Arkadaşlar hepinize öncelikle selamlar. Sivas Kangal Massey Ferguson üç bin yetmiş beşte tarla sürüyor. Traktör Agabey'in. Ortalama yedi bin sekiz yüz saatte dört on ikili alpler kullanıyor. Birim buçuğuyla hiç bana mısın demeden gidiyor. Hiç duman yok, hiç boğulma yok. Tüm D otuz motorlarda böyle arkadaşlar bu. Yakından bakalım makineye. on altı gazlı arkadaşlar. Sürdüğü derinliğe de bakalım. Ortalama yirmi beş otuz santim. Şöyle ayağımı koyunca belli oluyor. Makine efsane arkadaşlar. Turbolu. Hiç duman yok bunlarda. Bu serilerin hiçbirisinde sıfır duman. Eğer aklınızda niyetinizde varsa servisine gösterin. Eğer motor durumu ise bir sıkıntı yok. Bunlar yirmi bin saate kadar çalışıyor. yedi bin sekiz yüz saatte daha hani bin saatte motor gibi ses var. Aga Bey selamlar.
Aleykümselam, aleykümselam.
Kullandığınız motordan biraz bize bahseder misiniz?
Bu motoru yeni aldım.
Yeni aldınız. Hayırlı uğurlu olsun.
Daha ergeği yeni koştu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok seri bir motor.
Hani motorun markası nedir? Model yılı nedir? Çalışma saati nedir?
iki bin dört model. üç bin yetmiş beş.
Evet.
Çalışma saati de yedi bin sekiz yüz saatte.
Bir arkadaşlara gösterelim. Belki inanmayanlar olur.
Buyurun göstereyim.
Arkadaşlar şurada gözüküyor. yedi bin sekiz yüz saatte. sekiz yüz altmış dört saat.
E nasıl traktör? Hani yakıtı nasıl, çekişi nasıl?
Ben önce yüz otuz beşlikten başladım bu işe.
Evet.
Ondan sonra iki yüz altmış beş aldım. yüz otuz beşlikte herge dönüme, dönüme bir buçuk litre yağıydı.
Evet.
iki yüz altmış beşlikte bir buçuk litre yağıydı. üç bin yetmiş beşte bir buçuk litre yağıydı.
O zaman her makine işte aynı yakıyor diyoruz yani.
Evet.
Hep de Massey'i kullandınız.
Massey'i kullandım. Alıştım. Bununla devam edeyim.
İyi, hayırlı olsun. O zaman bir gidelim bakalım hani makine nasıl gidiyor.
Sağ ol. Gelin bak. Sağ olun.
Arkadaşlar dört on iki Adler bir gidelim.
Çek pulluğu çek. Pulluğu.
Arkadaşlar Aga Bey batırmış gidiyoruz ya. Pistonlu ortakol kullanıyor kendisi. Bunun daha rahat olduğunu söylüyor. Biz inelim biraz daha videoyu çekelim. Arkadaşlar bu iş bir terapi ya. Hani kim ne derse desin. Şu makinenin sesini solunu duymak, izlemek farklı bir olay. Makina yedi bin sekiz yüz altmış dört saatte. Sıfır duman. Sıfır boğulma. Yani makineye on beş gaz versen de gidiyor, yirmi gaz versen de gidiyor. O, o gazı bir anda versen de gidiyor, yiyor. Gidiyor yani makine arkadaşlar. Tarlanın kenarı biraz geniş. Buraya alıyor şimdi abi. Size film tadında video. Arkadaşlar Aga Bey gitti. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.